Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl World Provinces kullanılır onu göstereceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim. <laughs> Arkadaşlar, ilk önce böyle bir giriş oluyor. Yüklenmesini bekliyoruz. Şuradan çekeyim mi? Burada bakın artı işareti var. Ona tıklıyoruz. Sonra buradan herhangi bir ad giriyoruz. Rastgele sallıyorum ben. Sonra şurada şey var. Böyle böyle bir şey var. Ona tıklıyoruz. Burada Real var. Real'a tıklıyoruz. Sonra save ediyoruz. Tamam. Sonra şu en altta ya da siz yeni oluşturduysanız şu ikinci yerde olabilirsiniz. Burada kendine oyunun kendisi oluşturduğu bir şey var. Neyse. Ve kendi yaptığım şeye giriyorum. Burada ülkeler var. Şöyle şey yapabiliyorsunuz. Mesela istediğim gibi böyle alan vermek istediğimiz şeye tıklıyoruz. Ülkeye. Sonra burada şurada bakın kilit yeri var. Bu Blockade diye. Ona tıklıyoruz. Sonra şurada tik var. Ona tıklıyoruz. Sonra böyle alabiliyorsunuz. Mesela Türkiye, Yunanistan alacağım diyor. Sonra videoyu kesiyorlar. Böyle alıyorlar. Sonra videoyu açıyorlar. Böyle oluyor. Yani ülkenin tamamını almak istiyorsanız direkt buna tıklıyoruz. Şu Cihan Province diye bir yer var. Oraya tıklıyoruz. Sonra burada işte şöyle şu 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 şu. Büyük ülkeler varsa uzaktan böyle şey yapabiliyorsunuz. İkinciye gelirsek. İkinci de şey böyle mesela nasıl geriye alıyorsun gibi şey. Şuna tıklıyoruz. Bakın şey yapıyor. Bu sonra bu şurada next çıkıyor. Ona tıklayınca ileri alıyor. Şimdi size göstereyim. Bak az önce şuraya tıklıyorum. Tıkladım. Geriye aldım. Onu bir de buraya tıkladım. Ama mesela en son şuraya tıklamışım. Buraya almış. Şuraya tıkladım. Buraya aldım. Yani anladınız mı? Hadi bye bye.